Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle TeamSpeak üçte e, kısaca hemen e, e, bir server'a server I P'sini server'a girmeyi ve çıkmayı göstereceğim. Hemen kolayca serverlardan göstereyim. Connect'e tıklıyoruz. Veya kısaca C T R L S'ye basıyoruz. Ama ben uzun yoldan yapayım. Neyse, size göstermek için. İşte e, server password istiyor bazılarında, bazılarında tabii ki de. Ama server adresi kesinlikle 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 yaz, yazmanız lazım. Çünkü server I D'si olmadan bir server giremezsiniz zaten. E, bazı serverlarda server e, şifresi istemez. Benimki de öyle bir, bir şey, e, öyle serverlarda. Şimdi ben gireceğim. A'ya katıldım. Connect dedim, katıldım. E, do not show, bir daha çıkmamasını istiyorum. Şimdi girdim. Gördüğünüz gibi A'ya girdim. Şimdi çıkıyor. Yani çıkmak daha çok basit. Disconnect diyorsunuz ve bitiyor. Evet arkadaşlar, size çok kısa anlattım. Çok kısa olması için elimden geleni yaptım. Çok o fazla e, sizi meşgul etmek istemem. Kimse sizi fazla meşgul etmek istemez. Hmm, size hala biliyorsunuz şey değil. Daha fazla meşgul etmeden çıkıyorum.